Evet, yollarda devam. yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş Cuma. İlkellik tespiti nedeniyle çıktım bakalım, dolaşıyorum yolda. Evet. Kedi, kedi köpek bokları. Bu zaten artık olağan oldu. Her tarafta köpek bokuna rastlıyorsunuz. Yani rastlıyorsunuz da kim temizleyecek bunları? Belediye çöpleri toplamaktan aciz. Evet, görüyorsunuz vaziyeti. Yani bunu kim toplayacak ya? Kim temizleyecek? Ya temizlemekten öte, yani insanlar bunları atmasalar pislenmeyecek. Ha bak görüyorsun. Karavan var burada. Karavanda yaşıyor. Karavancının pislikleri nerede? Ha burada. Aha burada. Devam ediyoruz. Evet. Sigara izmaritleri dolu. Dolu sigara izmariti. Evet. Bunlar hep pislik. Bakın. Vaziyet bu. Pazar yeri. Pazarcılar geliyorlar. Günlük işlerini yapıyorlar. Giderken bütün pisliklerini, çöplerini hiç e, bir şey yapmadan öyle bırakıp gidiyor. Evet, çöpleri toplamışlar ama pislik yani. Ya bu ilkelliğin çözümü eğitim. Ha, okullarda eğitim değil, ailelerde eğitim. E, önce aileden başlayacak.